Nicedir selamını alamaz oldum. Anladım unuttun, yazma istemem. Sensiz de yaşanır bir dünya kurdum. Kurduğum düzeni bozma istemem. Sebep ne bilmesem, bilsem ne çıkar? Değil mi ki boşa geçti o güzel yıllar? Aşkımı aşkına bağlasa yollar, çevremde dolaşma, gezme istemem. Vefasız diyene düşman olurdum. Bir kızsam bin defa pişman olurdum. Zamanlar içinde artık yoruldum. Arayıp derdimi sezme istemem. Demek ki ihmali gurur sanmışsın. Yürekleri hep aşkla vurur sanmışsın. Yılları yerinde durur sanmışsın. Aldandın derim de bana kızma istemem. Yaralı gönüle girilir sanma. Ölen aşk yeniden dirilir sanma. Özürle kabahat silinir sanma. Bu yolda bin yalan düzme istemem. Kapandı hesaplar, artık açılmaz. Kırıldı kanatlar, tekrar uçulmaz. Arasan sorsan da faydası olmaz. Hem beni hem kendini üzme istemem. Dünyamdan uzaksın, gönlümden ayrı. İşin yok artık yanımda, gelme istemem. Acılar küllendi, deşilmez gayrı. Geciken dermanı bulma istemem. Peşine bin gözü takıp geçersin. Kelebek gibisin, konar kaçarsın. Gün gelir ektiğini sen de biçersin. Bu kadar hercai olma istemem. Bu hızlı hayattan yorulacaksın. Zamanla elbette durulacaksın. O zaman kalbini boş bulacaksın. Ömrünü bin bölük bölme istemem.
Sana da çektirir gün gelir Allah. Bıkarsın hayattan, dersin illallah. Acılar çok derin, olmaz inşallah. Sevgisiz kal ama ölme istemem. Gizlice peşinden izlemekteyim. Attığın her adımı gözlemekteyim. Yürekten severek özlemekteyim. Yine de bunları bilme istemem.